Sarp kardeşim, hayırdır bizim atı çalmışsın?
Aynen abi, ben bu atı çok sevdim. Ben bunu yürütürüm. Hadi eyvallah.
Gözünü seveyim, getir abi atıma.
Abi senin mi bu?
Atımı getir. At kafası.
Tapusunu göster. Tapusunu göster.
At kafası.
At kapısı.
<laughs> Taklici.
<laughs> Tak.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda bu sefer Sarp var. Sarp'cığım sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Senin atını çaldım ama yani idare edeceksin abi.
Abi gözünü seveyim, bir tane böyle kıçı kırık bir at bulduk. Yemeçe yaptın ya.
Abi kıçı kırık diyorsun da zırhlı at bu, gözünü seveyim.
Ne bileyim abi, hemen yemeçe olayına girdin kardeşim.
Pantolonumu beğendin mi abi?
Abi gayet şekil. Özellikle kulaklıklarına hasta oldum kardeşim.
Aynen abi. Müzik dinlemeden yaşayamıyorum.
Değil mi abi? Müzik ruhun gıdasıdır.
Aynen abi. Sen ne yapıyorsun abi?
Sıkıntı yok.
Hemen aldın atını.
<laughs> Evet, yapıştır.
Şimdi ne yapacağız abi?
Tık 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 tık. Abi bu bölümde
Ev, evini, ev, eviniz muhteşem.
teşekkür ederiz kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Yani hayırlısı benim hardcore seviyemde böyle bir ev yapmaya diyeyim abi. Ne diyeyim yani? Çok
Abi patenti çalmayalım yalnız.
paten- patenti çalacağım abi.
<laughs>
<laughs> Balkonlu falan olacak. Bak tıpı tıpı aynısını yapacağım. Taklaya getireceğim sizi.
Abi gözünü seveyim. Vallahi sana direkt ben hemen şeyi telifi çakarım bak.
<laughs> Telifi çakarım.
<laughs> Telifi abi, ev telifi.
Aynen. Evet abi.
Şimdi Sarp'cığım, biz bu bölümde ne yapacağız biliyor musun?
Evet abi.
Şu atı ilk önce bir park edelim abi şuraya.
Ne yapacağız abi?
Park ediyoruz yalnız.
Park et abi.
<laughs> Evet, şöyle kapatalım.
Kapat abi. Heh.
Şimdi Sarp'cığım, biz Cem'le birlikte buraya görmüş olduğun gibi bir tane çiftlik yaptık.
Çok güzel abi. Bu çiftliği
Koyunlar, inekler böyle kardeş kardeş yaşıyorlar burada.
süper olmuş abi. Evet.
Yan tarafına da tavukları getireceğiz abi.
Tavuk değil mi? Tavuk.
Tavuk, tavuk yani tavuk.
Evet. Bu tavuklar sıçmış mı diye dolaşırım artık ben, değil mi abi?
Aynen. <laughs> Yumurtalarını toplayacağız. Yalnız biz bu bölümde ne yapalım biliyor musun Sarp'cığım?
Ne yapalım abi?
Olaya girelim arkadaş.
Ben bir, bir kendime şey alayım abi. Birazcık da taş kazma yapayım ki hani. Şimdi Iron'ı sadece şey için kullanırız. Elmas bulduğumuzda kullanırız değil mi?
Aynen abi. Abi ne iş lan, biz burayı daha önce yapmamıştık. Cem bir ara girmiş herhalde, burayı düzenlemiş kardeşim. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Görüyor musun abi?
Abi.
Bütün taşları buraya atmış eleman.
Ben kendime bir tane de kılıç da yapayım abi.
Evet, evin alt kısmında da arkadaşlar gizli bir bölme şu an için yapılmış durumda. Evet Sarp'cığım, sen ne yapıyorsun kendine?
Kendime iki tane taş kılıç yaptım. İki tane taş kazma, iki tane de iron kazmam var. Göreve hazırım.
Abi o zaman madene iniyoruz. Hadi bakalım.
Hadi abi gel. Gel sana da atayım mı taş?
Yan...
Çünkü iron hepsi yani bir tek elmas için kullanırsın.
Gönder abi.
Al abi.
Yapıştır. Evet çok güzel. Hadi bakalım gidelim.
Nereden iniyoruz abi?
Abi şu ileride bir tane mağara girişi var, tamam mı?
E şey e, aşağıya yaptığınız ne? Maden inişi değil mi?
Hangi nereye abi?
O evin altında dedin ya.
Yok orası değil abi. Orası maden değil.
Orası değil mi?
Aynen.
Ha, tamam.
Aslında oradan da girebilirdik ama ben şurada bir tane mağara girişi keşfettim abi.
Abi meşalemiz yok.
Aa bir dakika lan. Meşale yok aynen.
Dön abi dön dön dön.
Çık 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 çık.
İki, iki, iki nobun dramı bak.
<laughs> Aynen abi. İki nubun dramı ya.
Ha, Ce- Cem yok tabi.
Harbiden bak.
Şimdi bak biz paso takla gel takla git yani.
<laughs> Teklici. Teklici gel buraya. Gel buraya.
Kömürün var mı abi?
Abi sen orada kömür olacaktı ya. Biz bayağı toplamıştık.
Hemen bakıyorum.
Teklici gel buraya. Gel buraya. Keseceğim seni.
<laughs> Keseceğim seni.
Komşuyu kestim. Çöp poşeti var mı?
Poşet değil paket.
Paket o paket.
<laughs> Paket o paket.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi.
Abi taklacı dur. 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 Gelin buraya. Gel buraya. Gel buraya. Teklici.
Abi kömür kalmamış.
Hop. Evet abi bir tane daha getirdim buraya. Çok güzel. Kömür kalmamış mı?
Yok abi.
Ciddi misin?
Abi meşalesiz gideceğiz.
Abi meşalesiz inemeyiz oraya.
Ha dur dur şöyle bir dakika, kömür kömürü yapmanın başka bir yolu olması lazım.
Flint. Şeyden odunları yakarak yapabiliyoruz ya.
Evet dur bakayım. Onu deneyeceğim hemen.
Acaba buraya bir yere mi attı ya Cem? Gunpowder.
Böyle miydi ya? Yok yanlış yaptık ya. Taklaya geldik abi.
Kömür yok mu ya? Kömür olması lazım. O kadar kömür topladık biz kardeşim.
Bir tane var. O zaman ilk kömür mü toplayacağız? İlk hedef o mu?
Abi üç tane kömürümüz var.
Bir tane de bende var. Dört.
dört tane yeter mi bize?
Ver bakayım abi üç tane. Çıbıkımız da yok ki. Çıbık çıbık.
Al abi.
Aldım abi. Çok güzel kömür atıyorsun.
<laughs> Evet Sarp'cığım sen meşale işini hallediyor musun?
Aynen abi. Sekiz tane var şu an.
Abi sekiz tane yetmez, gözünü seveyim.
Ee, işte birazcık kömür toplayacağız abi. Çünkü cidden odun falan da yok. Ee, yardır abi gel.
Aynen bir kömür toplayalım ya. Şunu bir kapatalım öncelikle.
Aynen. Gel abi. Gidiyoruz değil mi eski eve?
Oraya mı gidelim yoksa buradan çıkartabilir miyiz?
Ee,
Şu karşıda bir yer var. Gel bir bakalım abi şuraya.
oraya gidelim tamam.
Aynen.
Gel abi gel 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 gel.
T- Aynen <laughs> tavşan da yukarıda geziyor ya.
Topla gel topla gel.
Ne iş?
Hadi abi girdim ben. Oo meşaleli bura.
Yapıştır. Aa bir dakika ya. Tamam biz buradan gelmiştik işte.
Tamam güzel meşaleli.
Tamam.
Ah kömür.
Aynen ver gazı.
Sonra eve gidip yapacağız daha değil mi?
Aynen aynen. Biraz kömürleri toparlayalım.
Ha abi birazcık odun da toplamamız lazım. Bende balta yok. Sen odun işine girişsene abi.
Abi o zaman sen meş şeyi topla abi.
Tamam ben kömürü topluyorum.
Meşale için.
Sen kömürler birazını sen aldın ama işte evde buluşuruz, tamam.
Tamam kardeşim, ben de o zaman.
Çünkü niye? Şey, çubuk da yok bizde.
Aynen çıbık.
<laughs> Birazcık şey topla abi.
Aynen, ben şöyle baltayla bir şekil yapayım. Abi bir dakika, Creeper var.
Azıcık toplasan yeter. Abi dikkat et.
Creeper var Sarp. Sarp Creeper var.
Abi dur. Abi hayır.
Taklaya gelecek.
Hayır dur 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 geliyorum.
<laughs> Aynen aynen, gece oldu kardeşim.
O gece olmuş abi.
Biraz sıkıntı.
O Creeper gel seni bir öldüreyim. Zırhım yok abi.
Abi o Creeper buraya gelemiyor henüz. Aynen.
Gelemiyorsa ben ona giderim dur.
<laughs> Ver gazı. Suda patlayamıyor gerçi değil mi o?
Aynen. Ne oldu ha? Suda patlayamıyor musun ha?
Oğlum bak zombi. Bana bak böyle zombilik taslama.
Ha tak.
Alırım façanı.
<laughs> Alırım paçanı. Abi tamam gel eve.
<laughs> Tamam, biraz da çıbık yapalım değil mi?
Aynen. Çıbık yapalım çıbık. Gel abi.
Çıbık.
Sabah da artık gideriz ya.
Aynen. Öyle sabaha kadar bir uyuyalım, kendimize gelelim. Bak nasıl parlıyor abi ev.
Aynen abi. Süper ya.
Harika görünüyor değil mi?
Bunun patentini ben alırım ya.
<laughs> Bunu kopyalarım diyorsun.
Abi dur hemen şeyleri halledelim. Kömürleri cukkala abi bana.
Tamam abi, kömürleri sana cukkalayacağım. Çıbık yapıyorum ben sana.
Tamam ben de kırk dört tane çubuk yaptım abi.
Yaptın mı abi? Ben de biraz daha yapayım ya.
Çubukları koy abi sende kalanları.
Tamam.
Ben çünkü bununla yaparım. Yetecek yani.
Şimdi abicim sana ben şuraya atıyorum abi hepsini. Al abicim şurada. Kömürün de burada, çıbığın da burada kardeşim.
A- al abi bak bunların hepsi senin gel.
Gönder.
elli altı tane abi lütfen düz- lütfen güzel kullanırsak memnun kalırım abi.
O mis gibi mis. <laughs> Tamamdır kardeşim.
Yalnız ben açlıktan geberiyorum dur.
Abi ben de şöyle bir olaya gireceğim. Şuraları bir düzenleyelim ya.
Abi yemek var mı sende?
Abi yimah üç tane var. Hop bir tanesini yedim.
Bende de beş tane kaldı.
Diğerini de yedim.
Taklaya geleceğim.
Gözünü seveyim. Şuradan birkaç koyun keseyim mi ya? Et vardı gerçi ama.
Tamam bende de otuz altı tane meşale var abi. Çubukları da yok, çubukları koymayayım ki yanımızda meşale yaparız, tamam.
Tamam abi.
Hani şey kömür toplayıp yanında hemen meşaleyi yaparız. Çünkü crafting table gerekmiyor. Hadi bakalım.
Tamam kardeşim. O zaman şöyle yapalım.
Uyuyalım abi.
Aynen bir uyuyalım ya. <laughs>
<laughs> Abi ya. Abi, abi çok komik gözüküyorsun ya.
Oğlum nasıl bir bakış o ya?
Hadi uyuyorum.
Gözünü seveyim abi hadi.
Yattım.
Aynen.
Allah rahatlık versin abi.
Eyvallah kardeşim sana da.
<laughs> Hop uyandık ya ne çabuk.
<laughs> Aynen. Abi şimdi sabah oldu ve biz yolcu yolunda gerek abi.
Evet abi.
Hadi bakalım.
Aynen ya hop.
<laughs> Bunun var ya aynısını Cem'le de yaşadım ha.
<laughs>
Aynı anda kapıya bastığımız zaman taklaya geliyoruz Sarp.
Abi ya. <laughs> Abi yemek yalnız. beş yemekle madene inilmez bak.
Abi o zaman bak orada koyunlar moyunlar var. Keselim onları.
Aynen kesip pişirelim.
Aynen gel kardeşim.
Koyun kestim çöp poşeti var ama.
<laughs> Bak abi burada.
Kes abi kes.
Kes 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 affetme.
<laughs> Affetme.
Aynen. Hepsini kesme lan <laughs> yalnız.
Tamam bu kadar.
Oğlum hepsini niye kestin?
E, tamam bu kadar abi.
E, çiftleştirecektik.
E, tamam. Aa koyun lan <laughs> koyun kalmadı.
<laughs> Ulan, ulan ne adamsın ya. Neyse tamam ona buluruz ya.
Abi. Neyse iki koyun. Abi dur dur. <laughs>
<laughs> Ulan bu nasıl bir oynanış oldu ya.
Abi gözünü seveyim.
Çok takla bir olaylara girdik.
Aynen. Abi işte iki noob'u baş başa bırakınca böyle oluyor değil mi?
Aynen abi. Noob Collection.
Abi dur senden bir özür dilemem lazım.
Hadi bakalım.
Abi benim gözlerime bak ama.
Bakıyorum abi.
Abi tüm koyunlarınızı aldığım için özür dilerim.
Abi Cem görmesin var ya.
<laughs> Cem görmesin abi. Neyse artık yenilerini bulacağız Cem gelmeden.
Aynen. Aynen abi. Onları pişirelim gel istiyorsan.
Ha evet evet doğru.
<laughs> Çiğ çiğ mi yiyecek kardeşim?
<laughs>
Adam yam yam gibi geldi ya Minecraft'ta.
Aynen. Abi ben çiğ çiğ yerim.
Odun olması lazım abi orada.
Koydum abi.
Tamam onlar bir pişsin ve biz...
Ulan koyun bırakmadım ya.
<laughs> Ulan, ulan ne adamsın ya.
İki tane bıraksaydım iyiydi. Neyse ya üç ineğimiz var abi. Onları artık büyüteceğiz.
Ya ne adamsın.
Ya ne adamsın ya.
<laughs>
Evet abi etler oluyor.
Evet. Tamam etler bir pişsin bakalım.
Abi yalnız ev muazzam ha.
Abi ev güzel ya. Arkadaşlar da bayağı beğendiler ama ben bunu böyle etrafını falan çevireceğim abi.
Aa.
Üçüncü katı böyle geniş çıkacağım.
Bu tepede ne der, ne der, ne der dedim ya. Nether taşı var abi.
Abi onu Cem yerleştirdi ya.
Aynen Nether taşları. Evet ben iniyorum aşağı. Hop ne ayak?
Tamam kardeşim sen aşağı in. <laughs> Balkonumuzu görüyor musun abi? Portala bakıyor. Ne portalı?
Oyun portalı falan.
Evet abi.
<laughs>
<laughs> Bak olayı direkt anladın ya.
Aynen abi ayıpsın. Bak şimdi abi biz burada akşamları var ya çok güzel bir kendimize akşam yemeği mangal yapıyoruz burada, tamam mı?
Aynen abi termosta çay falan.
Aynen abi hadi iniyorum aşağı.
Aynen şöyle inelim. Bizim o etler pişmiştir Sarp. Biz şöyle şeye doğru bir inelim bakalım kardeşim.
İki tane kalmış onları da alıp geliyor.
Tamam.
Sana da veririm zaten bir şey.
Aynen aynen. Sıkıntı yok.
Meşaleleri koydun değil mi?
Abi meşaleler bende.
Diamond Avi hadi.
Hadi bakalım Diamond nokta avi macerasına tekrar bir dalış yapacağız arkadaşlar.
Bakalım iki noob Diamond bulabilecek mi?
<laughs> Abi aynı yerdeyim.
Hadi bakalım. Neredesin abi? Aynı yerdesin. Geliyor.
Sen yalnız portaldan direkt Nether'a geçmeye falan mı çalışıyorsun abi?
Oradan bulabilecek miyiz? Yok abi yok. Gözünü seveyim. Öyle bir hata yapmam. Bizim survival serimizi unutma.
Değil mi? <laughs>
Nether'da taklaya gelmiştik.
Abi fena fena yemişlerdi bizi.
Sen atlamıştın abi ölüme. Risklerin adamıyım deyip atlamıştın abi.
Aynen ya. Abi bir dakika lan burası ne böyle?
Abi bura çıkmaz sokak.
Ne iş?
Gözünü seveyim.
Aynen.
Abi dalalım mı? Biz risklerin adamıyız.
Dal abi.
Dur bakayım şimdi.
Risklerin adamıyız. İn,
Yok yok <laughs> öyle kazma dur. Şöyle yapalım bak.
İn on ikiye.
Aynen. Sen meşaleci başı ol abi.
Tamam.
Sen aynen sen meşale yerleştir şimdi.
Meşaleci başı. Evet. Yardır abi tamam.
Aynen ben de böyle yardırıyorum kardeşim.
Karanlık olduğu an ben ya koyacağım.
Aynen şu an karanlık oldu mesela. Aynen.
<laughs> Şu an karanlık oldu mesela.
<laughs> Aynen.
Sarp uyuma falan.
Sen sen de brightness açık galiba abi baya.
Aynen abi ben.
<laughs>
<laughs> Abi gözünü seveyim çok komiksin ha.
Şimdi Sarp diyor ya. Sarp diyor ya karanlık olduğu zaman falan.
Böyle dedim. Sarp şu an karanlık oldu galiba falan.
<laughs> Ulan eklesene şu meşaleyi falan.
<laughs>
Evet abi Cem'in taktiğiyle ilerliyoruz bakalım Sarp.
Evet abi çok güzel bir taktik ama
Diamond nokta avi. Ulan biz bu bölüm Diamond bulursak var ya Sarp.
efsane olur. Daha takticinin geldiği ilk bölümde Diamond genelde olmaz ama bakalım.
Abi belki senin ayağın uyurlu, uyurlu gelmiştir. Uyurlu.
Evet uyurlu. Uyurlu gel.
Evet onu bile söyleyemiyorsak bizden kesin bir cacık olmayacak da.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Evet. Ver gözü.
Verdim gözü. Meşaleleri ve şey kullanıyorum abi.
Yani adam bak görüyor musun abi? Meşaleyi bile tasarruflu kullanıyor.
Tabii abi gözünü seveyim.
Evet abi şöyle bir iniyoruz.
Kaçtayız abi?
Abi bir bakacağım hemen. F üçten bir bakalım. Abi biz nereden bakıyorduk? otuz beşteyiz abi.
Ha. otuz beş X, Y, Y'ye mi bakıyorduk? Aynen. otuz beşteyiz.
Aynen.
yüz on birde olmayacağımıza göre evet.
Aynen. <laughs> yüz on bir.
<laughs> Biraz mantıkla çözülüyor iş değil mi?
Aynen abi. Şimdi yapıştır şöyle. Sen de abi. Aynen. Oo bir dakika.
Abi dur dur.
Oğlum taklaya geleceğiz.
İn abi in in.
Burası ne? Bu arada P V P açık ha ona göre.
Valla.
<laughs> Vallahi. Şuraya da birkaç tane yerleştirsene.
Abi ben az daha seni ittirecektim ha sana vurarak.
Ciddi misin? Yok abi açık gözünü seveyim. Zor modda oynuyoruz.
Gel gel. Gel risklerin adamıyız biz gel. Yok abi.
Abi bu arada bizim kaçtayız biz? yirmi dörtteyiz daha ya.
İn abi in gel gel.
Gel gel aynı yerden inelim. Hiç kafamız karışmasın.
Evet abi koy biraz buraya basamak. Hop. Bir şey geliyor.
Aynen.
Oo zombi geliyor dur dur dur.
Buradan. Nerede abi? Hop bir dakika.
Taklacı seni.
Tamam taklaya geldi.
Evet. Taklaya geldi.
Şimdi Sarp'cığım.
O abi gel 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 abi.
Ne oldu?
Bak bak.
Bu ne ya?
Lavın etrafında her zaman Diamond evi, avi vardır. Bak hayvanı görüyor musun sağda?
Oo abi çok büyük bir lav lan bu. Nerede abi?
Bak bak karşında.
Abi gördüm. Hadi inelim aşağı.
Atla.
Taklaya geleceğiz. Evet. Sarp bu ne ya?
Ben daha çok hasar alırım. Zırhım yok. Evet güvenli indim.
Oğlum, oğlum bayağı bir şuralara bir şey koysana abi.
Abi.
Lan bende de var gerçi. Ben de yerleştir.
Iron Avi. Abi tepeyi görüyor musun?
Abi hepsini toplayalım, şuraya bak.
Abi hadi bana bir şey koy altıma.
Abi o zaman şöyle yapacağım Sarp'cığım.
Dur bende de varmış. elli sekiz tane taş. Taş harcayıp topluyorum ben. Hadi abi kolay gelsin.
Aynen aynen. Eyvallah kardeşim. <laughs> Evet ben de toplayayım ya.
Topla abi topla ya. Kaçar mı ya?
Topla abi topla toplayın da seni toplamasın.
Bayağı var abi.
<laughs> Aynen. Şöyle yapsak nasıl olur?
Bunları evde ısıtacağız abi.
Ulan tam iron'ın üzerine koydum ha. Şöyle koyalım. Abi bunları taklaya getireceğiz şimdi.
Bak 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 şunlar. Sen üsttekileri alıyorsun değil mi?
Aynen abi.
Çok iyi.
Evet yapıştır.
Ortada buluşuruz zaten. Çok yakınız.
Aynen bayağı bir yakınız kardeşim. Şimdi burada başka diamond, diamond diyorum. Iron var mı?
Dikkatli bakalım da sonra taklaya getiriyor bizimkiler bizi.
Aynen. <laughs> Abi orada da, diamond vardı.
Aha abi bak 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 abi görmüyorsun bak.
Iron vardı. Nerede abi?
Bak baktığım yere bak.
Abi bakayım hani nerede lan?
Bak. Şurada abi bak. Dur seni götüreyim oraya.
Gözünü seveyim ben göremiyorum. Nerede oğlum?
Gel abi gel.
Ha tamam gördüm gördüm.
Gel abi gel. Gel gözünü seveyim.
Tamam tamam gördüm. Oğlum ucundan gözüküyormuş benim bulunduğum yerde. Evet.
Alıyorum. Kömürleri al abi.
Yapıştır. Aynen aynen. Kömürleri altını kazma yalnız.
Tamam.
Altı boş. Abi burası ne böyle? Diamond nokta avi'ye geldik. Iron nokta avi yaptık.
<laughs> Abi bayağı kömür çıktı ha.
Evet. Burada da bir tane giriş var. Sarp kaybetmeyelim abi birbirimizi de.
Yok yok abi ben kömürlerin oradayım.
Oo abi. Zaten bizim demirler bayağı bir bitmişti ya. Biz
Evet abi ya ben kendime demir set yapamadım abi.
aynen işte biz Cem'le beraber <laughs> Cem'le beraber biz demir set yaptık ancak biraz sıkıntı oldu kardeşim.
Nerede bu devlet ya?
Ver gözü, ver gözü.
Evet abi. Fark ettim.
Bakalım abi şöyle be. Ondan sonra abi demir almadın. Abi niye demir almıyorsun?
<laughs>
Abi o demiri <laughs> alsana.
Abi o demiri al. Abi bak beni hasta etme, o demiri al.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Şimdi Sarp'cığım gel bakalım.
Evet abi.
Şimdi biz Diamond nokta avi maceramıza.
Abi demir buldum gene.
Tamam. Nerede abi?
Lavın orada abi. Beni yalnız mı bırakacaksın?
Gözünü seveyim Sarp. Bizim ama olaya girmemiz lazım.
Tamam ben onu alıp geliyorum. Hemen bekle sen. Sen kaz abi.
Şöyle yapalım abi. yirmi üçteymişiz biz Sarp.
Tamam.
Şimdi biz ne yapsak? O zaman ben ufaktan kazıyorum abi. Şöyle yapsam.
Onu kaz, ben şunları alıp geleceğim. İşte bunları bırakırsam ayıp olur.
Aynen abi. Sen onları hallet bakalım.
üç tane işimize yarar.
Şöyle yapalım.
Kömür de var.
Aynen.
Daha dört tane. Abi bayağı da kömürümüz oldu. Artık tüm demirleri eritiriz abi.
Kesinlikle kardeşim yapıştır.
Meşalem biterse abi evet abi.
Tamamdır.
Tamam geldim ben ya. Kömürümüz yeterince oldu. Kömür, kömür sıkıntımız yok ya.
Aynen ya. Biz şimdi Diamond olayına bir girelim bakalım.
O yere bir tane demir düşürmüşüz var ya.
Ulan var ya, Diamond'dan set yapsak nasıl olur?
Hop. Süper olur abi.
<laughs> Düşünsene abi, full Diamond set.
Yapacağız abi, merak etme.
Aynen. Ben öyle yaşındayım ben.
Aa, ben öyle şaşırdım ha, şey yapmadım ben.
<laughs> Ulan var ya, esprinin yalnız var ya suyunu çıkarttık ya.
Abi suyu çıksa vallahi gene iyi ya.
<laughs> Pohu çıktı değil mi?
Aynen hop abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şeysiz kaldın. Abi gözünü seveyim bak. Taşı ayrınla kazma.
Gözünü seveyim. Abi taşı ayrınla kazmayayım da başka kazma kalmadı bende.
Dur yapacağım sana dur. Onu onu bir şeye sakla. Sen söyle ne o?
Şey mi?
Oo, redstone.
Di- Diamond'a mı tak?
Diamond'a sakla aynen abi.
Şimdi abi o zaman şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bir dakika.
on dokuz demir şeyim var benim ya. Şaka gibi. Ben kazıyım abi hadi.
Abi. Tamam sen kaz bakalım. Oo bir dakika lan, yediye kadar inmişiz.
Vallahi de.
Bir saniye, yedi bin diyor.
Evet redstone var abi gel.
yedideyiz abi biz.
Abi şu an altıdayız ya. Az daha bizi aşağı düşürecektin yani.
Allah aşkına Sarp abi şöyle yukarı çık. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Abi buraları kazalım. Gel bakalım.
Kaz abi hadi aç aç burayı. Şuraları bir açalım ya, havasız kalmış.
Aynen abi. <laughs> Battlefield'de çok diyorduk onu değil mi?
Aynen abi.
Binaları bombalarken.
Açıyorum ben de buraları. Hop pardon abi, senin meşaleni biraz aldım gibi oldu.
Tamam kardeşim. Abi olmuyor bak böyle artist martist gelmez bize bu işler.
<laughs>
<laughs> Sen bak ne yap biliyor musun?
Ne yapayım abi?
Sarp şu tarafı so aynen karşına doğru, yani buraya doğru git.
Buraya.
Aynen. Ben de böyle gideyim. Ve diamond nokta avimizi bulalım Sarp'cığım. Evet ver gazı.
Evet abi gidiyorum ben de.
Oo Sarp.
Ne oldu?
Harikayız. Diamond bulduk.
Oo abi süpersin be.
<laughs> Ulan var ya.
Abi.
Abi görüyor musun olayı? Diamond'lara bak.
Oo abi dur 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 aldım ben de.
Dur dur taklaya geleceksin.
Abi. Abi bir dakika.
Nasıl bulduk abi?
Sana sarılabilir miyim?
Sarıl kardeşim.
Senin şu noob şansın kimsede yok.
<laughs> Kesinlikle ya.
Abi o tarafa beni gönderdin bak sana denk geldi. Neyse ben oradan devam ediyorum.
Aynen abi. Diamond nokta abi macerası yaptık. Yalnız burada daha fazla yoktur galiba değil mi? Burada bulduk ya.
Allah.
Etrafını bir kazıyım gerçi de.
Kaz abi. Yalnız bu ne abi? Böyle değişik bir toprak var. Bu nedir? Hop.
Aynen abi, ben de bilmiyorum. Lan bir dakika, ne iş? Lag mı oldu?
Lag oldu abi.
Aynen.
Kazdıkların geri geldi değil mi?
Evet, sende de göründü değil mi o?
Aynen. Hop gene oluyor.
Abi arada çok deli laglar yaşıyoruz. Sarp, lag bizim kaderimiz biliyorsun.
Evet. Aynen abi. Neyse ben yanına geldim ya.
Gel kardeşim, buraları bir kazıyım ben. Başka vardır belki.
Vardı var.
Hop, taklaya geldik.
Ben ne oldu?
Abi ne iş, bağlantımız koptu.
Benim kopmadı.
Ciddi misin? Benim bağlantı koptu. Dur bakayım be.
Gel abi gelebiliyorsan. Abi taklaya geldin yanımda.
Aynen abi. Evet, şimdi tekrar geldim.
Bekliyorum ben seni. Tamam.
Bağlantım koptu ya.
Bir sıkıntı oldu herhalde.
Neyse abi, serverda bağlantı taklaya geldi Sarp.
Aynen. Geldin mi şimdi?
Evet şimdi. Yok ya, buralarda fazla. Tamam, bulduk işte oğlum. Biz de pohunu çıkarmayalım yani.
Ne kadar bulduk? Yaz burası şeye açılıyor.
<laughs> Abi.
Burayı açma abi.
Ciddi mi? Nereye açılıyor abi?
Ha. Abi bak fazla merak ölüm getirir.
Abi içeride şey falan var. Oo bir dakika lan.
Bir dakika lan.
<laughs> Bu ne? Burası ne böyle?
Komşuyu kestim.
Çöp paketi var mı?
Hop lan o ne? Aa, oo.
O ne iş? Ne o?
Abi bak görmüyorsun işte ya. Birazcık parlaklığı açacaksın abi.
Abi gözünü seveyim. Sen de hiç meşale eklemiyorsun ki sağa sola.
<laughs> Hop lan dur.
<laughs>
Yavaş gel. Az daha düşüyordum.
Sakın düşme abi.
Aha diamond diamond.
Diamond mı?
Diamond gel.
Ciddi misin?
Vallahi gel, ben alıyorum. Senin gözünün önünde alacağım gel.
Geldim kardeşim. Oo harikasın. Ver gazı oğlum.
Oo iki tane.
<laughs> Abi dört tane, beş tane.
Oo üç tane. Dört tane. Altı, yedi. Oha.
<laughs> Harika.
Abi bir tane gelecek sandım. Dokuz tane geldi.
Sarp harikasın kardeşim.
Abi daha ilk geldiğim bölümde bu noob şansımızı çok seviyorum.
Harika. üç tane de bende var. on bir tane, on iki tane şeyimiz oldu kardeşim.
Abi bende on bir tane var şu an.
on bir tane mi var sende?
Aynen.
on dört tane abi. üç tane de bende var.
Abi şu mavileri de alıyorum ya. Bizim taklitçiler ne işe yaradığını söyler. Tabii.
Lapis lazuli.
Hop. E niye lapis çıkmadı?
Bir dakika lan, ne iş harbiden? Yo, çıkıyor. Sonradan çıktı abi. Lag var ya.
Ha, lag var. Abi
Sarp'cığım hadi gel evimize geri dönelim abi.
aynen ya, artık bokunu çıkartmayalım.
Hadi gel evimize geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.
<laughs>
Abi bir ton şey bulduk ya. Diamond bulduk. Gözünü seveyim Sarp.
Aynen abi. Sen şu an yerinde misin yoksa lag mı?
Abi lag var galiba.
Lag var.
<laughs>
Hadi abi nereden çıkıyoruz?
Sen neredesin abi? Sen orada bekliyor gibi görünüyorsun.
Sen de ben de bekliyorsun.
Ciddi misin?
Aynen. Hiç hareket etmiyorsun abi.
<laughs> Abi ben hareket ediyorum aslında ama sen görün, sana görünmüyor. Sen de ben de hareket etmiyorsun.
Abi ben o zaman ben de mi çıkıp gireyim?
Abi bir çık gir bakalım ya tekrardan.
Tamam hemen.
Gözünü seveyim Sarp, bu lag nedir ya?
<laughs> Bu lag nedir ya?
<laughs> Ulan ne diamond bulduk ama ya.
Neredesin abi?
Tarihin diamond'ını bulduk.
Abi neredesin?
Abi gördüm seni.
Hop lan dur ya. Ya hayır.
Sen tekrar mı girdin?
Tekrar girdim. Şu an gene hareket ediyor musun bakayım?
Abi ben hareket ediyorum da sen öyle kaldın ya.
Sen de öyle kaldın abi.
Ne yapalım Sarp? O zaman e, videomuzu noktalayalım burada istersen.
Aynen abi. Teknik arızalardan ötürü. <laughs> Yalnız tek...
Evet ya, tekrar bak bağlantı koptu biliyor musun?
Valla.
Aynen. Şu an
Evet abi. Sıkıntı var.
şu an tekrar bağlantı koptu ve sıkıntı.
Evet benim de koptu abi. Ben e, bu bölüm için ce- gerçekten şansımız çok yaver gitti. E, ben senin serine konuk oldum abi. Benim kanalımda olmayacak bu video. O yüzden e, gerçekten çok da e, eğlenceli bir bölüm oldu abi. Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle kardeşim, harika oldu. Arkadaşlar Sarp da ara ara aramıza katılacak. Ee, bu seride olacak.
Evet.
Gerçi Sarp bir geldi abi, on dört tane diamond'ımız oldu. Hadi bakalım ne yapacağız sonraki bölümlerde.
Aynen abi. Hayırlısı.
Aynen, hayırlısı bakalım kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Biz şu an laglarla boğuşuyoruz <laughs> görmüş olduğunuz gibi.
Aynen.
Bakalım sonraki bölüm nelerle karşılaşacağız, hep beraber göreceğiz. Evet, e, şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.